Akşamlar. Bugün yine e, biz bir markete gittik. Daha doğrusu bugün e, Doğan'ın e, defter ihtiyacı vardı. Onlar için çıktık dışarıya. Çıkmışken de peynirim falan bitmişti. Birkaç eksiğim vardı. Onları aldık geldik hızlıca. E, şimdi onları göstereceğim. Bunları tabii ki biraz önce yine her zaman gibi silinecekleri sildim. Böyle çok böyle içine su kaçacak şeyleri, diğerlerini de yıkadım. E, ay vallahi yıkamaktan şeyden bir türlü kurtulamadık artık. Almaktan <laughs> ziyade artık. Vallahi onlar çok yoruyor. Taşımaktan ziyade yıkayıp e, dezenfekte etmek çok yoruyor. Öyle yani. Yine her zaman gibi Migros'a, Yunus Market'e ve nereye uğradık? A yüz bire uğradık. İşte oradan aldıklarımı da göstereyim hemen. Şöyle Ali'ye bir tane cornetto aldım. Bunu bekliyor. Hemen yiyecekmiş. Al bakalım. <laughs> Bir tane de şöyle Bon Cremo aldım. Yine Algida'nın. Bir tane şöyle e, Max'ın, Max diyoruz ya işte Klasiko. Algida'nın bir tane ondan. Kızlar dondurmalarını kaptı, hemen içeri gittiler. Ee, sonra ya karışık vallahi göstereceğim. Çünkü buraya koydum yıkayıp. Şöyle Migros'un yine bir tane e, kova yoğurdu. Şöyle Migros'un üç tane e, sütünü aldım yine. Bir tanesi de burada. Şöyle bir tane böyle Migros'un e, Hindistan cevizi. Bunun kokusunu çok seviyorum ben. E, Migros'un kendi şeyi sabunu. Şöyle Maret'in böyle bir tane bir halka sucuğu yine. Çünkü çok seviyoruz yani çok yiyor çocuklar. Ee, bir tane şöyle A yüz birden kolonya aldım. Şu A yüz bir markasının. Vallahi hiç fark etmez. Ee, şu seksen derece yazması yeterli benim için. Ve gerçekten de böyle kokusu çok güzel. Bazıları böyle çok ağır oluyor ya da limonla çok alakası olmuyor ama gayet güzel bence kalitesi. A yüz birden yine bir tane şöyle çoko krem aldım. Findux. Findux'u deneyeceğiz bu sefer. Yine şöyle bir tane e, Elidor'un şöyle bir şampuanını aldım. Böğürtlenli. İnşallah iyi gelir saçımıza. Bir tane şöyle Tamek yine salçasını aldım. Bir tane de şöyle Tat'ın, aslında ben normalde baharatçıdan alıyordum bu şeyleri. Ee, biber salçasını ama uzun zamandır vallahi yine gidemedik oraya. Ee, evde de bitmişti ve ben yemekleri genelde kullanıyorum. Şöyle bir tane biber salçasını aldım. Tatlı biber salçası. Şöyle bunu da Yunus Market'ten aldım. iki kilo. Böyle Yunus Market'ten de yeni e, pirinç gelmiş. Böyle yeni mahsul. Bafra pirinci gerçekten çok güzel çıkıyor. Geçen sene de böyle defalarca almıştım. Güzel çıkmıştı. Şöyle hem dolmaya hem pilava gayet güzel gidiyor. Bafra pirinci şöyle iki kilo kadar aldım. Çok böyle ben beş kilo on kilo alamıyorum. Hem yerim yok hem de vallahi korkuyorum. Böcekleniyor, sinekleniyor. Hiç gerek yok yani, taze taze bittikçe sürekli sonuçta markette ayağımız. Şu iki tane yine e, A yüz birin salamlarından aldım.
Şöyle Yunus Market'ten bir yarım kilo kadar böyle de e, çizik zeytin aldım. Tadına bakamadığımız için çok almaya da cesaret edemiyorum. Güzel çıkarsa yine alırım. Şöyle bakın, bir tane yine Migros'un e, süzme peynirinden aldım. Bu da yine e, bir tane şöyle Migros'un yine labnesi. Bunu yine çocuklar seviyorlar böyle ekmeklerine sürüp. Biraz şöyle limon almıştım. Ee, şöyle yine bir poşet üzüm aldım A yüz bir'den. Bu arada A yüz bir'in eğer yeni gel- geldiği güne denk gelirseniz meyvesi sebzesi o kadar kaliteli, o kadar güzel oluyor ki en azından seçe seçe böyle göre göre alabiliyorsunuz. Hani neredeyse pazar fiyatına yakın. Yani tam pazar fiyatı olmasa da pazar fiyatına yakın. Ee, gerçekten çok da kaliteli oluyor. Aklınızda bulunsun böyle pazara gidemediğiniz zamanlar. Marketten alacaksanız en azından daha fazla fiyat ödemeyin. A yüz bir'den tercih edin, gerçekten güzel çıkıyor. Şöyle yarım kilo da dolma biber aldım. Bunu Migros'tan almıştım. Nerede güzelse oradan işte aldım yani. Şöyle birazcık e, kuru soğan aldım. Bir tane şöyle şey aldım. E, dereotu. E, bunu da işte birkaç gündür böyle canım şey istiyor. Böyle soğuk, böyle yoğurtlu falan böyle dereotlu bir salata istiyor. Belki patatesli, belki böyle makarna salatası şeklinde yaparım. Onu bir yapmak istiyorum. Murat da çok seviyor. Böyle yeriz akşam diye. Şöyle birazcık da salatalık aldım. Sonra hatta doymadım. Bir poşet daha aldım. O da nerede bilmiyorum. Ee, havuç aldım. Ay havuç yani bu aralar bir şey yapacağım. Mesela bir yem-, yemeğe falan bir şey koyacağım. Salatada ben çok kullanmıyorum yazın ama böyle yemeğe koymak için falan geçen barbunya yapacaktım. Mesela sırf havuç yok diye <laughs> barbunya yapmadım. Takıntıdır bende. Böyle içine koyulacak bir şey evde yoksa yemeğe yapmıyorum yani. Aman koymayayım o da öyle olsun diyemiyorum yani. O illa olacak. O yüzden şimdi bunu e, valla barbunya yapmak istiyorum yarın. Şimdi bunu ona harcarım. Gerisini de valla e, doğrayıp dolaba koymak istiyorum difrize. Çünkü diyeceksiniz ki <laughs> millet yazı hazırlık, kış hazırlık yapıyor. Sen <laughs> ne alaka yani, kışın zaten havuç var. Ama valla elimin altında her zaman bulunsun havuç. Böyle çok her zaman aldığım bir şey değil çünkü çok tüketmiyoruz ama böyle ara ara lazım oluyor. Olmazsa olmuyor yani. O yüzden de valla koyacağım böyle bir poşet. Sonra bir tane böyle tuz aldık işte. Ne markaymış bu da, Safir mi? Safir marka. Tuz almışız bir tane. Sonra yine A yüz bir'den şöyle Bingo'nun Lovely serisinin böyle renkli çamaşırlar için bir deterjanı. Bu da mis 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 kokuyor. Bir tane böyle, e, parfüm vardı. Mutlaka ki kullanmışsınızdır çok öncelerde. Hala vardır tabi de. Vallahi adı şu an aklımda yok. O parfümün kokusundan bu. E, gerçekten mükemmel bir kokusu var. Onu kullandığım zaman sıvı deterjan olduğu için ve çok güzel koktuğu için ekstra yumuşatıcı kullanmıyorum. Sadece o <laughs> deterjana özel.
Sonra şöyle milyon tane de defter aldık. Doğa bunları aldı. Kendisine ne, hangi derste ne lazımsa şöyle. Bunları da yine Migros'tan ve A yüz bir'den topladık. Hatta hepsi Migros'tan da bir tanesini A yüz bir'den bulduk aldık. Orada kalmamıştı fazla. Ee, onun dışında bir tane böyle ve şöyle bakın kırılmış olan yumurtam. Nasıl kırdım, nerede kırdım bilmiyorum. Ee, herhalde bir üç dört tanesi kırıldı vallahi. Çünkü bayağı bir akıyor yanından. Şimdi onu temizleyip dolaba kaldıracağım. Şöyle iki tane Torku'nun bisküvisini aldık. Ay almıyorum abur cubur. Gerçekten son zamanlarda hemen hemen hiç denecek kadar almıyorum. Ama bu sefer de çayın yanında <laughs> böyle bir pakette bir şey olsa yok mu evde diyoruz. Sadece ve sadece iki tane bisküvi aldım. Bir de şöyle, e, birkaç paket. Çok arada vallahi canımız istiyor. E, Migros'un şöyle gofretlerinden aldım. İki tane de şöyle biskolatalardan aldım. Bunu da kızlar seviyor. Şimdi vermeyeceğim ellerine. E, bugün dondurma yediler mesela. Birkaç gün sonra da böyle çok canları böyle bir şey istediğinde de onu vereceğim. Artık karpuz geçiyor. Geçmeden dedik ki ağız tadıyla bir daha yiyelim. Şöyle bir tane de karpuz aldım. Çok büyük değil. Çünkü çok büyük olunca yiyemiyoruz. Ve şöyle Migros'tan yine bolca, e, kaç kilo bilmiyorum patates aldık. Biraz böyle tarttırdım. Ve yine ekmek aldım tabii ki. Alışverişin olmazsa olmazı. Biraz da böyle birkaç tane de ekmek aldım. Bugünkü alışverişimiz de bu kadardı. Bu kadar alışveriş inanamayacaksınız. İçinde ne et var ne süt var, yani vardı onları almadım. Hani böyle gözle görünen hiçbir şey yok neredeyse arkadaşlar. Tam üç yüz lira, e, harcandı bunlara. Sadece göze görünen belki tutan defterler var. Onlar da yani sadece defter, yani içinde hiçbir şey yok başka. Hani böyle kalem yok, bir şey yok. E, sadece defter alışverişi ve bu alışverişin toplamı üç yüz lira tuttu. Hiç göze görünen bir şey yok gerçekten. Neyse bir şey diyemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Allah can sağlığı versin. Her zaman dediğim gibi olmayanlara da çok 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 daha fazlasını nasip etsin inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.